Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, kıymetli misafirler. Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu türksat 6A'nın hizmete alınması törenine teşrif ederek bizleri onurlandırdığınız için zat-ı devletlerinize en derin saygılarımı sunuyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Türkiye'nin uzaydaki bağımsızlığını perçinleyen bu tarihi anı sizlerle paylaşmaktan büyük onur, gurur ve mutluluk duyuyoruz. 15 Temmuz hain darbe girişimine direnen ve sizin çağrınızın milletimize ulaşmasını sağlayan TürkSat'ımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, 1994'te başlayan uydu serüvenimiz türksat 1B, 1C, 2A, 3A, 4A, 4B, 5A ve 5B ile güçlenerek devam etti. Bugün %80'in üzerinde yerlilik oranıyla 84 yerli ekipmanla üretilen türksat 6A'yı hizmete alarak Türkiye'ye haberleşme uydusu tasarlayıp üretebilen dünyadaki 11 ülke arasına taşıdık çok şükür. türksat 6A sadece bir uydu değil, sizin vizyonunuzla şekillenen ülkemizin mühendisliğinin, emeğinin ve vizyonunun uzaya kazınmış bir mührüdür. Bu tarihi başarının temelleri 2014'te proje finansörleri olan bakanlığımıza ait UTAM Başkanlığı, TÜBİTAK Başkanlığı ve türksat arasında imzalanan anlaşmayla atılmıştı. Ayrıca Savunma Sanayi Başkanlığı da Aselsan tarafından geliştirilen görev yüküyle projeye paydaş olarak destek verdi. 2015 yılında açılan Kahramankazan'daki Uzay Sistemleri Entegrasyon ve Test Merkezi USET, uydunun tasarımı, entegrasyon ve test süreçlerinin ana üssü olmuştur. TÜBİTAK Uzay, Aselsan, TUSAŞ ve SİTEK gibi milli kurumlarımız ile uydu yönetim birimi, tepki tekeri, güneş algılayıcıları, antenler ve güç kontrol birimleri gibi kritik bileşenleri yerli imkanlarla üreterek bu projeyi bir şahesere dönüştürdük. Sayın Cumhurbaşkanım, uydumuzun asıl uzay yolculuğu 9 Temmuz 2024'te SpaceX'in Falcon 9 roketiyle uzaya başarıyla fırlatılmasıyla devam etti. Uydumuz 20 Temmuz'da geçici yörüngesine yerleşti.
23 Ekim'de burada yapılan tüm testler başarıyla tamamlandı ve 28 Aralık'ta da nihai görev yörüngesi olan 42 derece doğuya yerleşmiş oldu. 17 Şubat 2025'te de gerçekleştirilen ilk test yayınıyla uydumuz haberleşme kabiliyetlerini kanıtlamış oldu. Bu başarı Türkiye'nin uzayda kesintisiz iletişim sağlama gücünün en net göstergesi oldu. Artık türksat 6A Türkiye'nin iletişimde yeni bir çağın kapısını sonuna kadar aralıyor. Türkiye'nin küresel iletişim ağını yeniden şekillendiriyor. Mevcut aktif 5 uydumuzla 3,5 milyar bir nüfusa dünyada hizmet sunuyorduk. türksat 6A ile Hindistan'ın önemli bir bölümü, kalan bölümü, Tayland, Malezya ve Endonezya gibi yeni coğrafyalara ulaşarak hizmet verdiğimiz nüfusu 5 milyarın üzerine yükselttik. Bu dünya nüfusunun yaklaşık %65'inden fazlasına erişen bir Türkiye demektir. türksat 6A en az 15 yıl boyunca TV yayıncılığı, acil durum haberleşmesi ve kesintisiz iletişim hizmetleriyle milletimizin hizmetinde inşallah olmaya devam edecek. Mevcut uydularımızı yedekleyerek hizmet kalitemizi güçlendirecek ek kapasiteyle TürkSat'ın sunduğu imkanlar artmış olacak. Afet ve kriz anlarında iletişim sürekliliği sağlayarak milli güvenliğimizin temel taşlarından birisi olacak. Türkiye 6A, türksat 6A Türkiye'nin gücüne güç katan savunma sanayimize de hizmet edecektir. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, türksat 6A aynı zamanda teknoloji transferi, yerli üretim ekosistemi, insan kaynağı, yerlileştirilmesi ve dışa bağımlılığın azaltılması gibi kazanımlarıyla Türkiye'nin uzay sanayine yön verecek bir dönüm noktası olmuştur çok şükür. Yerli ekipman üretiminde uluslararası arenada rekabet edebilecek bir seviyeye ulaştık. Bu proje onlarca genç mühendisin yetişmesini sağladı. Uydu ve uzay teknolojilerinde insan kaynağı kapasitemizi kat be kat artırdı. Bir haberleşme uydusunun yaklaşık 250 milyon dolar değeri olduğu düşünüldüğünde türksat 6A'nın ekonomik ve stratejik kazanımları da ülkemizin ekonomik gücüne güç katacaktır. Dışa bağımlılığı azaltarak milli güvenliğimizi perçinleyen bu proje Türkiye'yi bölgesinde bir uydu üretim merkezine de dönüştürmüştür.
Ayrıca türksat 6A fırlatma süreci Türksat AŞ tarafından doğrudan yönetildi. SpaceX ile imzalanan sözleşme kapsamında tüm koordinasyon ve süreçler türksat liderliğinde gerçekleştirildi. Bu Türkiye'nin uzay projelerinde bağımsız yönetim kabiliyetinin ve küresel liderlik gücünün de bir göstergesidir. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli misafirler, türksat 6A, Türkiye'nin uzay teknolojilerinde yerli ve milli vizyonunun bir yansıması olarak bir haberleşme uydusu olmanın ötesine çoktan geçmiştir. Türkiye'nin uzaydaki izini daha da güçlendirecek, gökyüzünde milletimizin gururunu sonsuza dek taşıyacaktır. Sayın Cumhurbaşkanım, inşallah haberleşme uydularımızın 7. serilerinin hazırlık çalışmalarına da başladık. 7. nesil uydularımız hem yerli ve milli kaynaklarımızı kullanacağımız hem de uluslararası işbirliklerinden azami yararlanacağımız çok güçlü uydularımız olacaktır. Türkiye yüzyılında daha nice eserlere sizin liderliğinizde imza atacağımıza canı gönülden inanıyorum. Allah Teala bizleri size ve milletimize karşı mahcup etmesin. Bu düşüncelerle Türkiye'nin geleceğini ışık tutacak her projede yanımızda oldunuz, bizleri desteklediniz. Zat-ı halinize bundan dolayı şükranlarımı arz ediyorum. türksat 6A üretiminde ve hizmete alınmasında bizden önce emeği geçen bütün bakanlarımıza, türksat 6, TürkSat AŞ'ye, bakanlığımızın çalışanlarına, TÜBİTAK Başkanlığımıza, TÜBİTAK Uzay'a, Aselsan, TUSAŞ, SİTEK, Savunma Sanayi Başkanlığımıza ve her aşamasını beraber yürüttüğümüz Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımıza ve bütün paydaşlara huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve başarılarının devamını diliyorum. türksat 6A uydumuz hayırlı uğurlu olsun. Sizleri saygıyla selamlıyorum.